Anneanne. Selamünaleyküm.
Hiç istemem.
Bak sana ne getirdim bak.
Vallahi git anana babana git.
Anneanne dur sana bak.
Ben istemem. Benim kocam yetecek sana.
O anneanne o torunun torunu senin o. Al sana bak ne getirdim bak.
Gel sen de.
Kızmasın diye konuşmuyorum.
Otur şuraya.
Oturayım ben tamam.
Ha.
Al bak sana ne getirdim bak süt burger.
Af işte. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel mi?
Vallahi güzel, billahi güzel.
Al bak bir de kola getirdim sana.
Bana doğru doğru bir yemekte. Bak acık bu da Ayşe.
Dur ver açayım ben sana ver.
Bak bak al bir sıra. At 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 ağzına, hepsini atma.
Al sen al sen.
Ver sana kıza da Ayşe'le vereyim.
Döküldü anneanne de.
<laughs> Ayşe'le Ayşe'le.
Sen bunu ver bana. Bırak sen bunu al bunu sen ye.
Ben evladığıma basamam diyemem.
Heh.
Al kızım. Al sen.
Sen ye sen ye.
Hadi.
Sana getirdik anneanne.
Yapma be. Ne o be?
Kola kola al.
Aa.
Güzel. Alır mısın şu elimde kaldı.
Ay.
Güzel mi?
Yandım.
He, iyi mi geldi? İyi bari hadi soğuk soğuk iç.
Alacaksın mı bunları?
Sevdin mi anne? İç sen, iç anneanne. Anneanne al.
Bana vermeyin. Bende bir bok yok.
Çok güzel. Beğendin mi? Çok güzel.
<laughs> Gelin buraya. Bak burası boş.
Ben burada duracağım.
Hadi bakayım.
Hadi oturun bakalım.
Siz de bizim evlatlarımız.
Anneanne al kola da iç.
Gel.
Yok ben burada duracağım.
Al anneanne kola da iç al.
Hı?
Kola da iç. İç iç.
Karadeniz mi?
<laughs> Kola kola.
Vallahi bilmiyorum, anlamıyor.
İç iç bunu.
Ay.
Hı? Annem görürse kızar ha.
Evet o geçti aklımdan biraz evvel.
Hayır, kolayı çok seviyor.
Ama kendisi çok seviyor yani.
Seviyor, kekolayı seviyor. Gençken de çok içiyordu.
<laughs> Hoşuna gitti bak gibi.
Durun şimdi.
He.
Ne varsa alın. Bir kere, üç kere, iki kere, yüz kere. Ne lazımsa alın evlerinize. Benden yok. Yerimde inerimden.
Anneannem mutlu oldu şimdi. Alın benden bir şeyler diyor yani.
Hı hı.
He.
Anneanne biz gidelim artık.
Hı.
Biz gidelim.
Ne diyor bu?
Gideyim ben diyor. Gitmek istiyor.
Bana kızmadan ben gideyim diyorum.
Boğazımda sıcak var.
<laughs> Ama çok hoşuma gidiyor.
Öyle mi? İyi.
Vallahi ne kadar dersen gene ben bunu yiyeceğim.
Ye ye anneanne sen
Ye.
Vallahi yavrum, bunu çok sevdim.
ye. Tamam.
Geçenleri de onları öyle yaptım.
He,
Evladıma onu da ben alacağım.
tamam.
Öyle.